Merhaba arkadaşlar. PES'e Fısıldayan Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. sekizinci hesabımdayım. Bu Epic Avrupa Kulüpleri orta saha oyuncularının yer aldığı paketten on yedi hesabımdan ücretsiz top açılışı yaptım. Epic bir futbolcu çıkartamadık. Yetmedi. İkinci hesabımdan top açılışı yaptım. E-futbol parasıyla iki bin sekiz yüz e-futbol parası harcadık. Yine Epic çıkartamadık. Yetmedi. yedinci hesabımdan bu pakette top açılışı yaptım. iki bin dokuz yüz e-futbol parası kadar. Oraya da Epic çıkartamadık. Hani çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üç sıçrar, dört sıçrar. Biz yaptık ücretsizden. dört paket üst üste ücretsize Showtime veya Epic'e tek atmıştık. beşinci hafta olmadı. Şimdi bir olmadı. Bir hes-, ikinci hesabımda olmadı. yedinci hesabımda olmadı. İnşallah sekizinci hesabımda en çok istediğim oyuncu, en sevdiğim oyuncu bu paketteki Pavel Nedved gelir. yüz beşlik dinamik depar özelliğiyle gelen Kaka var bu pakette. yüz beşlik canla başla pas özelliğiyle gelen Pavel Nedved var. Guti normal gelmiş yüz üç arkadaşlar. Pakette yüz elli futbolcu var. sekiz tane öne çıkan futbolcu var. Yançar dediğimiz. Lucas Paqueta ile Alex Baena yüze kadar yükseliyor. Diğerlerine bakmadım. Yani şu üç oyuncu dışında diğerleri bırakın, e, bir hesabıma ilk on yedi hesabımın ilk on birine de giremez. Yedeklere de giremez arkadaşlar. Guti, Pavel Nedved ve Kaka dışındaki bu sekiz tane oyuncu ve normal G P'leri saymıyorum bile. Bakalım bu hesapta ne kadar paramız var. iki, üç tane onlu açabiliriz. Bir tane tekli. Bir onlu, bir tekli, sonra iki tane de onlu kalıyor geriye. Allah'ım inşallah bu hesaba Pavel Nedved'i çıkartabiliriz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten basıyorum. Bastım. İlk onluya kim geliyor? Sağın ortası yeşil yanıyor. Tamam. İstemiyoruz biz. Rengarenk olsun istiyoruz Konami. Epi'ye döner mi? Dönmez. Lucas Paqueta geldi. Öne çıkan bir futbolcu. yüze kadar çıkıyor Lucas Paqueta. Şimdi bir tekli açacağım. Geriye de iki onlu kalıyor arkadaşlar. Yani zaten ikinci hesaptaki hep Newcastle United'tı. Bakalım şimdi neler olacak bu hesapta. Yani şansımız döndü. dört pakettir ücretsizden tek atıyorduk. Artık bütün paralarını harcasan Konami sana kimseye vermem dedi. Diogo Jota geldi. Diogo Jota ücretsizden on birinci hesaba da çıkarmıştık.
Bu kritik olmasa bile bir sonraki dokuzlu çok kritik arkadaşlar. Ya neden Epic gelmiyor Konami'ciğim? Phillips geldi. Manchester City'den kiralık mı gitti? Bonservisiyle mi gitti bilmiyorum. Kalvin Phillips. Bielsa hocamın zamanında çok iyiydi. Bu çok kritik arkadaşlar. Son dokuzlu, yani son dokuz yüz e-futbol paramız. Daha doğrusu son onlu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten basıyorum. Çok kritik. Yok abi, vermiyor. üç farklı hesaptan top açılışı yaptık. Yani en az üç tane onlu açtık. Yok abi, yok yok yok. Chelsea takımından Nkunku geldi. Yani bir şeyi ne kadar istiyorsanız arkadaşlar o olmaz. Bu bir gerçek. Christopher Nkunku Fransız Leipzig takımından geldi. Çok sakatlanıyor. Daha hiçbir hesabımdan Pavel Nedved için top açılışı yapmayacağım arkadaşlar. Yani iki bin dokuz yüz, iki bin sekiz yüz, iki bin sekiz yüz. Tabii üç farklı hesap sekiz bin beş yüz e-futbol parası harcadık. Ama epik futbolcu çıkartamadık arkadaşlar. Yani bu iş şans işi. Yok burnumla bastım. Yok dirseğimle bastım. Yok hurafe yaptım. Yok işte o takımın amblemini seçtim. Yok dandik oyuncuları koydum. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.